Yaptırırız, kaş kuruyabilir, saç yine aynı şekilde.
Takip ediyor musun danışanlarını?
Tabii ki biz tamamen uzman kadromuzla birlikte takibini sağlıyoruz ve gerçekten mükemmel sonuçlar çıkıyor. Yani gelmiş mesela kel kaşı küsmüş, benden güzel kaşları var şimdi ve bunu video çekiyor müşteriler.
Hmm.
Ya sizin sayenizde bu şekilde oldu diye. Bu tamamen istikrarlı bir devamlılık gerektiriyor.
Tabii. Yoksa olmaz. İşlemlerden sonra nasıl ürünler kullanılıyor?
İşlemlerden sonra mutlaka doğal ürünlere yönlendiriyoruz. Çünkü yani cildimize sürekli her şeyi kullanmamız çok yanlış. Kesinlikle çok yoğun kozmetikten kaçınmanızı öneriyorum bu şeyde, bu işlemleri yaptırırken.
Hmm.
Cildimizi güneş koruyucumuzla koruyup nemlendirmemiz yeterli olur. Yani her gün cildimize birçok işte serum kullanmamız, işte gündüzleri özellikle C vitamini, retinol gibi yoğun içerikli serumları kullanmamız lekeye daha çok yol açar. Biz bu dönemde sizi yönlendiriyoruz. Ama ben buradan bizi izleyen herkese de şunu söylemek istiyorum. Daha doğal ürünler